Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben sarıldım. Gel.
Evet, Emir'in yeni arkadaşları. Arka tarafa doğru git.
Arka taraf.
Evet. Robotları göster. Oo Emir, kızlar için oyuncaklara bakar mısın?
Baba.
Harika. Evet.
Baba. Baba.
Oh.
Bak.
Senin en çok sevdiğin şeye geldik.
Nasıl?
Ama fazla şey yapma.
Böyle.
Böyle evet. Fazla oynamadan, tamam mı?
Tamam. Gel baba.
Ne alacaksın bugün?
Ve belki araba alırım, belki silah alırım.
Aa, balığı gördün mü?
Yok artık. Bak balığı elledim. <laughs> Elledim. Ama çok güzel bir şey yapmışlar.
Evet.
Çok güzel bir taktik baba. Su altı gemisi. Bak baba, su altı gemisi. Böyle su altı gemisi de var. Küçük de var.
Bir dakika Emir.